Kokusu nasıl bir bak bakalım.
O da güzel.
Güzel mi? Bir daha kokla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en pratik pastayı yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tanem T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalp şeklinde en pratik pastayı yapacağız. Sevgililer günü yaklaşıyor. Biz de sizlere bir fikir olsun diye hem de evde etkinlik yapmak için, bir de pastayı çok sevdiğimiz için.
Sevgi, sevgi, sevgi.
Hadi bakalım başlayalım.
Hmm, tamam.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz malzemeleri A yüz bir'den aldık.
Arkadaşlar benim buradaki en gözüme takılan şey bu. Yenilebiliyor.
Yenilebilir inci de aldık. Bunu da bir pasta malzemesi satan bir yerden aldık arkadaşlar.
Ay düşüyor.
Çileklerimiz var.
Güllerimiz var.
Sürpriz sonlu. Pasta kremamız var burada. Bunları da yine A yüz bir'den aldık.
Sütümüz var.
Bir de damla çikolatamız var.
Ben damla çikolatayı çok seviyorum.
Şöyle bir de e, zemin aldık. Güzel görünsün istiyorum. Bir de şöyle küçük bir kartımız var.
Ne yazıyor?
Oku bakalım ne yazıyor.
Seni seviyorum.
Evet. Bana mı söyledin?
Evet.
Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Başlayalım. Ay, dur.
<laughs>
Tanem istersen muz da koyabiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi pasta tabanımızı çıkarttık. Çileklerimizi yıkadık ve onları doğrayacağım ben. Tanem beni beklerken minik minik doğrayacağım.
Ay. Seni seviyorum, seni seviyorum. Sizi çok seviyorum. Anne çilek verir misin?
Yeter yediğin. Kalırsa veririm. Vermiyorum.
Hmm.
Seni gidi yaramaz. Seni gidi yaramaz. Güzel bir pasta olsun istiyorum tanem.
Ben de. Anne bunlar bence gayet yeterli. Kalanları ben yiyeceğim çünkü.
Ee, bize büyük bir bıçak lazım. Dış ses rica etsek.
Keskin. Çikolatalı mı anne bu kek? Ay pasta.
Şimdi arkadaşlar şöyle tam dörde bölecekmiş gibi işaretleyelim.
Ay inşallah arkadaşlar olur ya.
Sonra şuradan şu gördüğünüz kısmı ayıracağım. Aynı şekilde buradan da
Arkadaşlar bence gayet güzel oluyor.
buradan da burayı ayıracağım. Sonra bunu şuralara krema yardımıyla yapıştıracağız. Kalp şeklinde pastamız hazır olacak. Evet tanem gayet güzel görünüyor bence. Bitince çok güzel olacak. Hazır mıyız? Şimdi kremamızı çırpabiliriz. Sütümüz soğuk olmak zorunda arkadaşlar.
Buzdolabından mı çıktı?
Evet, buzdolabında bekletmemiz gerekiyor kızım.
Hepsini dökecek miyiz?
Ee, iki paket kullanacağım. üç yüz elli milim bir paket için gerekiyor. Biz buna yedi yüz milim kullanacağız.
Tamam. Ay bayağı da bir köpüklü çıktı ayran gibi. <laughs> Anne ona ben döksem.
Kek. Kekimizi ıslatmak için kullanacağız. Al bakalım.
Hepsi gitmeyecek zaten, kalacak. Ah tanem, ah tanem, döktün tanem, döktün.
<laughs> Olur böyle sakarlıklar ya. Allah Allah.
Sakarlık konusunda kime çekmişsin acaba tanem?
Ben de kesin babama çektim.
Değil mi?
Ay hepsini dökecek miyiz?
Evet.
<laughs> Un bu ya. Un değil mi un?
Ötekini de alalım.
Bunu da ben dökebilir miyim? Anne.
Hayır.
Ya.
Hayır. Taşar tanem, dur tanem dur. Evet. Sanırım kabımız taşıyacak tanem. Biz bunu değiştirmek zorundayız arkadaşlar. Böyle hesaplamamıştım. Öbür kaba geçelim. Taştı. Taştı.
Anne her yere süt dökülüyor ya.
Ay ay.
Aa!
Ay.
Anne yapma.
Bu arada arkadaşlar kalp şeklinde pizza videomuz çok beğenildi. İzlemek isterseniz diğer videolarımıza bakıp oradan izleyebilirsiniz. Harika bir tadı vardı ve çok pratik bir pizza. Değil mi tanem?
Evet ama burnuma geldi. <laughs>
Burnuma mı geldi?
Ya anne.
Huu!
Yapma.
Al sana.
Arkadaşlar mükemmel gözüküyor ya. Hmm, mükemmel.
Nasıl? Bu nasıl o zaman? Bu nasıl? Bu nasıl?
Anne!
Hayır.
Ya anne dur.
Hayır.
Ya baba yapayım.
Bana niye soruyorsun?
Yapabiliyorsan yap, sıkıysa yap. Tamam tamam, pes pes pes. Tamam. Hadi bakalım tanem. Hazır mıyız? Ö- öbür aşamaya geçelim mi?
Geçelim.
Çok tatlı olmuşsun.
O zaman silmeyeyim.
Silme bence de. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizi ıslatacağız.
Ben yapabilir miyim?
Hadi yap bakalım. Dikkat et ama hayatım, kağıda gelmesin, yıpranmasın.
Acaba en sonunda nasıl bir...
Ah tanem, ah tanem.
Ay. <laughs>
Bir saniye fıstık. Alayım ben. Çok uzun sürecek yoksa. Kekimiz de hani yumuşamışken bir an önce kremayı dökmek istiyorum. Şimdi sen çilekleri dizerken bana çok yardım edeceksin.
Anne niye o ee, süt koyuyoruz?
Yumuşak olması için, tadının daha güzel olması için.
Hmm. Anne karnımı acıktırdın ya.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman en büyük dilimini sana vereceğim tanem.
Tamam. Bak buradan buraya kadar bana ver, tamam mı?
Tamam.
Ya da hepsini ben yesem?
Emin misin?
Evet, zaten küçücük. Aa arkadaşlar çok güzel oluyor.
Evet, şimdi diğer küçük parçayı da ıslatıyoruz arkadaşlar. Araya yine süt koyarsak biraz daha pratik olabiliriz yapışması açısından.
Ya anne çok acıktım. Hadi birazcık hızlı ol.
Tamam, emredersiniz hanımefendi.
Ya ama çok acıktım.
Ah arkadaşlar, ne zor şartlar altında çalışıyorum, görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Bence hiç de zor değil. Hı.
Hiç de zor değil mi? Şimdi kremamızı koyuyoruz arkadaşlar.
Ay kremaya bak ya, çok güzel.
Hadi tanem sen şimdi düzelt bakalım.
Ben mi? Tamam.
Evet.
Çok eğlenirim ben. Ay dondurma gibi rengi çıktı ya, mükemmel.
Sütlü dondurmaya benzedi değil mi tanem?
Bence de. Ben sütlü dondurmayı çok severim.
Çok pratik, fırın istemeden yapabileceğiniz çok kolay bir tarif arkadaşlar. Sıra çilekleri dizmeye geldi.
Ben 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 yapacağım ben.
Tamam. Sen bunları al, biz bunları kaldıralım o sırada.
Tamam. Böyle mi dizeceğiz?
Evet anneciğim, hiç boşluk bırakma.
Hmm, tamam. Şunu alalım. Ee, nereye koysak? Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Sen de yardım et, çabuk bitsin.
Bence de, bence de. Hadi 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 tanem.
Ee, şunu alalım.
Malum aramızda çok aç birileri var.
Acaba kim?
Acaba hangi yaramaz?
Ben.
Çileklerimin yarısını yemiş arkadaşlar. Onun için en, en son katına çilek koyamayacağım. Ne koyacağız acaba? Ne koyacağız tanem son katına için?
Muz koyalım.
Ama sevgililer günü için böyle kırmızı bir pasta daha güzel olmaz mı?
Bence muz da güzel olur.
Hadi bakalım.
Şurası var mı?
Orayı düzenleyeceğim şimdi ben.
Hmm.
Dur bakalım.
<laughs> Çok güzel krema ya. Mükemmel gözüküyor.
Bir dakika, saçın girmesin içine. Evet, sıra ikinci katına geldi arkadaşlar. Bunu da şöyle ıslatalım.
Ama anne birazcık çabuk olalım.
Hemen hemen geliyor. Küçük patron. Tanem, ben olmadan yapabilir miydin bunu?
Yapardım. Ama birazcık dökerdim ama onun haricinde yapardım.
Bence yuvarlak yapardım direkt. Kalp şeklinde biraz zor olabilirdi.
Ha, kalp şeklinde yapamazdım ama yuvarlak yapabilirdim.
Öncelikle arkadaşlar aşağıyı sabitliyoruz. Sonra diğer kısımları koyacağız.
Arkadaşlar siz, sizce pasta bitince nasıl olacak?
Göreceğiz. Evet. Şurayı da şöylece temizleyelim. Evet arkadaşlar, sıra üst katına geldi.
Bunu ben yapabilir miyim?
En son aşamayı sana bırakıyorum.
Tamam.
Tanem, en çok hangi pastayı seviyorsun? Neyli seviyorsun?
Hem muzlu hem çilekli.
Muzlu ve çilekli.
Bir de çikolatalı.
Çikolatalı.
Onların üçünü de hepsini seviyorum. Hepsini.
Evet, kenarlarını da düzeltelim.
<laughs> Anne koptu.
Koptu mu?
Çok açım. Şu anda karnım gurulduyor.
Bu gelen davul sesi oradan geliyor o zaman.
Evet.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bence çok güzel kalbe benzedi.
Bayağı zor arkadaşlar bu. Bence de çok güzel oldu.
Hepsini ben yiyeceğim, hepsini. Anne bu arada ben vazgeçtim hepsini yemekten.
Bizimle paylaşacak mısın?
Evet, yiyemeyeceğim.
Çok büyük değil mi?
İlk başta çok küçük gözüktü ama şimdi inanılmaz büyük.
Zaten bunun hepsini yeme. Çok kilo alırsın.
Evet.
Son dokunuşları yapıyoruz arkadaşlar.
Anne daha.
Tanem bence biraz daha batırdın gibime geliyor.
Ee, bana da öyle geliyor.
Yalnız arkadaşlar Tanem ve Dişses'in bu pastayı hak ettiğini pek düşünmüyorum. Bana yaptıkları o kötü kışkırtmadan sonra kesinlikle hak etmediler. Ama bunu yine de hani dedim günü yaklaşıyor, canımız da istedi, onun için yaptım. Hmm, bunu da dipnot olarak geçiyorum. Pastamız hazır.
Koyayım anne bunları.
Bir saniye. Tanem öncelikle sürpriz sonumuzu yapabilirsin. Gül yapraklarıyla süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet.
Pastanın üzerine mi koyacağız?
Evet, hepsini pastanın üzerine koyacağız Tanem. Çok bastırmana gerek yok.
Tamam.
Şöyle dış, dış tarafını. Bu yenmiyor, nasıl yenecek, neden burada diye düşünen arkadaşlarımıza sesleniyoruz.
Ee, ben de.
Ee, gülü yıkadık bu arada az önce. Yiyeceğimiz zaman üstünden yapraklarını çıkartacağız, öyle yiyeceğiz.
Öyle miydi?
Evet, öyle yiyeceğiz Tanemcim.
Buralarını da mı yapacağız böyle?
Evet. İstersek bu şekilde gülümüzü de koyabiliyoruz.
Yani bunları ne zaman koyacağız?
Şimdi koyabilirsin Tanem.
Birazcık kirlettim ama.
Hadi koy bakalım. Yeter herhalde. Biraz daha koy, evet. Döküldü, her yere döküldü Tanem. İncilerin saçıldı Tanem. Bırak, bırak anneciğim.
Her yer battı.
Her zamanki gibi her yer battı arkadaşlar. Tamam mısın Tanemciğim? Bitti mi?
Bunları da koyalım.
Koy bakalım onları da. Evet, pastamız hazır.
Aa!
Arkadaşlar pastamıza puan vermenizi istiyoruz. Instagram'dan bize yazabilirsiniz. Beğendiniz mi bakalım? Siz de evde deneyebilirsiniz. Tanem nasıl tadı?
Güzel.
Kokusu nasıl? Bir bak bakalım.
O da güzel.
Güzel mi? Bir daha kokla.
Aa!
Hayır hayır hayır. Tanem. Hayır hayır. Evet arkadaşlar, ben öcümü aldım.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.